Selamünaleyküm. Hüseyin abi benim eski komşum. Abimiz bizim de arkadaşımız inşallah.
Ay hoş bulduk. Aleykümselam. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Aleykümselam. Hoş geldin.
Gitmiştiz o güne.
Ha, Allah razı olsun. Çok güzel bir şey söylediniz.
Allah kendileri muvaffak etsin. Tabii ki bütün gönüller bir Urfalı'nın belediye başkanı olmasını arzular. Hakkımızda hangisi hayırlısa o olsun.
Evet, bildiğiniz gibi sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyoruz Şanlıurfa'da. Gerçekten Şanlıurfa'nın e, bütün yükünü taşıyan e, sivil toplum kuruluşlarımızdır. Bizler de parti olarak gerçekten çok önemsiyoruz. Bu ziyaretler kapsamında başkanlarımızı bugün ziyaret ettik. Hem yerlerini gördük hem e, buradaki esnafın fiziki şartlarını e, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, inşallah başkanımız olacak Mustafa Kemal Saraçoğlu ile birlikte gördük. Hem onların fikirlerinden yararlandık hem önerilerini aldık.